Merhaba arkadaşlar, bugün Survival Games oynuyoruz. Video çekiyor mu diye bir bakayım. Çekiyor arkadaşlar. Umarım bu video güzel olur. Bugün Hunger Games'in ikinci bölümündeyiz. Şimdi bir odaya girelim. Bu mu lan? Abi. Af ya. Diğer benden adam geldi mi acaba? Da diyeceğim de. Geldi mi lan? Kim? Tamam. Şimdi. Bir ortaya yardıralım. Yardıralım. Ha. Ay konuşma şeyi oldum ya. 3. Hadi hadi hadi. Ovaley. Hadi hadi hadi, tamam. En azından bir kılıç kaçırdık. Kaç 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 kaç. Şunlar da benim, şunlar da benim. Tamam, güzel güzel güzel. Reis. Reislik. Ah. Taş kılıçla yolumuzu bulalım. Şunu giy. Oha, nasıl ses çıkarıyor lan? Oha. Arkamda adam var bu arada. Gel lan. Öleceksin reis. GG. Sen kim? Tahta kılıç kim reis? Sen de öleceksin. Kaç şimdi. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç. Durma kaç. Bu zehir iksiri lan. Oha. O itemler beleşten. Reis. Ben bir yerde saklanacağım. Çünkü yemek lazım. Ve okumuz da var. Ve çok güzel ya. Tamam, durumumuz iyi de. Abi korktum. Bir golden apple yiyeyim. Çünkü canım çok az. O 4 tane biftek. Yolumuzu bulalım. Aa, 7 kişi kalmış bile lan. Umarım çabuk ölen olur ve deathmatch'a kalırsam, deathmatch'ta ölürsem yine de bu videoyu atacağım yani. Çünkü atmak zorundayım. Ve 1.9'a neden mi girdim? 1.8'in lobisi, Hunger Games lobisi leş gibi olmuş arkadaşlar. Böyle trollenmiş gibi lan. Bir girdim dedim ne oluyor? Abi bu arada şurada adam var galiba. Şunu al, şunu al, şunu al. Chestplate, chestplate, chestplate. İşte bu. Yolumuzu bulduk. Yolumuzu bulduk. 2 kişi mi? Aa yok. Abi ben nereye baktım lan? Vince'e baktım. Aynen. Vince'e baktım ben. Kusura bakmayın, ara sıra böyle mallıklar olabiliyor. Şunu al, şuraya koy.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Adam kesmeye gidelim. Daha şimdi iki kişi kestik. Şimdi ben koşamıyorum bu arada. Candles. Ha. Abi ya keşke başkaları da ölse ya. Abi hadi lan. Ayakkabı lazım sadece. Bir de okumuz da var. Güç kaç bu? Gücü 1. De iyi. Hadi gel lan. Gel. Chestplate'in yok lan. Gel. Gel gel gel. Ben senin diamond kılıcını alacağım. Hop reis. Mal mal. Mal, yemin ediyorum mal. Ben niye tutturamıyorum anasını satayım. Ve çünkü donuyor. Hadi düş. O koyduk. Ya mal ya. Nereye gidiyorsun? Geleceğini biliyorsun reis. Oha öldü lan. Abi şaka maka öldü lan. Oha. Nereden nereye? Katniss. Tamam. Güzel diamond kılıcımız da var. Adamı Katniss'ın ne alaka öldürdüm ya. Vay be. Vay amına. Vay be. Şimdi. Umarım bir video çıkar ya. Abi çıkamasından korkuyorum ya. Yemin ederim çok korkuyorum ha. Yo öleceğim falan. Yok. Ne diyor lan bu? Hadi iki kişi daha ölsün. Hadi bir kişi yanıma gelsin vurayım. Öldüreyim. Ha, şunları al. Tamam. Diamond kılıcı alalım. Başkaları gelişmesin. Raze'leri şunları at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu. Ah ok atma. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Reis. Ben buralarda takılacağım. Çünkü ölmek istemiyorum. Ki adam yok zaten. Buralara gelirse geberteceğim yani. Bazı adamlar normal şöyle şöyle vuruyor. Yavaş yavaş vuracaksın aslında. 1.9'un taktiği bu. Şunları da açsam mı? Aynen. Aa, iki kişi kaldı. Benim <laughs> kafam nereye gidiyor abi? La iki kere. İşte bu lan. Yolumuzu bulalım. Bu arada kaç kişi kalmış? 4 kişi hala. Abi 4 kişiyle vs mi atılır lan? Birine team olacağım bari. Onu da keseceğim vay. <laughs> Arkadaşlar konu belirlemedim. Sohbet ederiz dedim ve açılar. İşte bu. Yolumuzu bulalım. Ki ne işe yarayacaksa kırılmazlık. En azından Diamond bota şey yapılıyor. Daha biri ölse keşke. Adama şuradan şuraya Katniss koydum lan.
Abi. Niye? Yemeklerimiz bitiyor. Yo lan bitmiyor. Daha var. Şimdi. Bayağı iyi durumumuz yani. Ki bu eli alacağımdan şüphesizim. Galiba ama alırım. Onu da bilemem şimdi de. Bu abi video uzuyor bak. Video uzuyor bak. Gidin de ölün. Ben. Türkiye TR yazdım. Ben yazdım. Team olan video. Team olan video. Ana reis ya. Abi yine buldu lan beni bu çocuk. Abi bak 3 oyundur ben bununla team oluyorum. Gigi Boy TR. Reis. Ortaya gel. Gigi Ezmi. Bakalım sonunda kim Gigi olacak? O da var. Hadi bakalım. Bakalım. Noob falan diyor ama bakalım kim noob olacak da kim pro olacak. Şimdi ortaya gidelim. Orta nerede acaba? Burada. Burada mı? Bu mu? Bu mu lan orta? Aynen bu. Aç şu bir yandan da tırsıyorum. Çünkü eğer ki adam çıkarsa anında Ender Pearl atacağım. Kim olan ortaya ya. Defeat. Neydi lan? Gigi Boy TR. Ortaya gel. Gigi Boy TR. Yemeğimiz daha var ya. Tamam sorun yok. Biz ölmeyiz bu el kesin. Adam var mı? Ana tamam. Ana tamama gidelim. Bismillah diyelim de. Abi nerede adam? Şurada. Şurada aynen. Adam bayağı uzakmış be. Yok lan uzak değilmiş. Uzak uzak. Uzak. Uzak değil. Asla. Abi nasıl PvP bu? Kaç? XD. O zaman oklayayım. Abi kaç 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 kaç. Şu gemiye kaç. Gemiye kaç. Hadi. Vurdu be. Vurdu ve gol oldu. Gol oldu. Abi hala geliyor. Oç musun reis? Okum da bitti.
Abi! Lan bırakın lan! Abi bu adamlar ne yapmaya çalışıyor? Regen basayım. Haberler. Abi ben ölmem. Keşke kalışmasaydım anasını satayım. Kaç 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 şimdi kaç. Arkana bakma. Pompalamasyon. Bu benim misyon. Alfa düzeldi sana Korkuyorum şimdi burada arkalayacaklar. Çünkü ikili tim ya. Abi. Öf ya. Deathmatch inşallah kalırım. Bismillah. Ve 4 kişi kalmış. Tamam iyi. Ya biri de ölsün ya. İki kişi pardon. İki kişi de ölsün. GG Boy TR var mı? Burada. Oha çok karanlık lan. Ah, deathmatch. İşte bu be. Lan. What the fuck? La oğlum deathmatch değil mi? 10 dakika kaldı deathmatch'a. Ve GG olacağız galiba. Şimdi şunu alalım. Abi uyuz oldum ya. Video uzuyor ya. Abi hadi lan. Biriniz ölün. Şunu al. Tam yolumuzu bulalım. Ya 1 ve 1 gelseler alırım. Şunu al. Abi lan oğlum. Team olan Creepers. 9 dakika kaldı. Abi video şimdi kaç dakika kim bilir ya. Umarım az dakika ama kaç dakika olsun olsun yani. 30 dakika olmasın da bir tane video çekeyim 30 dakika sürdü lan. Şimdi İlk önce ben bir saklanacağım. Arkalayacağım. Rekt atacağım. Anca. Çünkü bu adamlar GG yapar. O da var. Allah abi ölün lan ölün. La ölün lan. La 3 kişi kalalım lan. 1 ve 1 kalacağım kardeşim. En iyi bir. Kevin. Kevin. Kevin kim lan? Tutuyorum şu an.
Kevin nerede? Kevin. Oha. 8 dakika kaldı. Abi ben bu kadar mı bekleyeceğim Allah'ını seversen. Öf. Öf ya. Abi ben nereye düştüm? Bir yandan da korkuyorum. Şimdi bu anlam team. Ben o tamam. Tamam korkmuyorum. GG. Hepsinin üstüne atacağım lan bunları. Birine birine, birine birine. Birine birine birin. Nasıl bir söz lan o? Kevin'a gitmem ya. Kevin reistir. Korkuyorum şu anda. Çünkü adamlar team. Ve Ender Pearl'ün bir tane. Arkalasam. Ve çanklar şu an tecavüze uğruyor. Orada. Orada. Dur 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 dur. Bir iksir atıp kaçacağım. Kevin neredesin be? Abi git ya, boş ver. Adam nerede? Geminin içinde. Oy. Allah'ını seversen bu ne ya? Video kaç dakika oldu lan? Sıkıldım. Ben de sıkıldım bakın. Arkadaşlar isterseniz bu sıkıcı yerleri kapatmayacağım. Siz videoyu ileri alırsınız. Aksiyonlu yerlere. Abi ben buraya çıkmam. Ölürüm. Şimdi. Kevin. Kevin. Kevin neredesin reis? Reis Kevin. Yusuf. Yusuf. Tam olarak mı? Tam olarak mı? Tamam kanka. Ortaya gel. Ortaya gel. Ben bu ortaya gideceğim. Çünkü tim lazım. GG Boy TR. Tamam. GG Boy TR team.
Korkuyorum lan. Orada adam var. Adam var, adam var, adam var. Za. Za. Gel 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 gel. Adam kaçıyor. Gel lan buraya. Adamın yarım kalbi kalacak ha. Hop. Hop. GG be. Ya abi çok proyum ya. Şimdi kendimi övmek olmasın ama. Ama ciddi ciddi adamın reis aldım ha. Adamın setine bak lan. Adamın seti manyak lan. Şunu al, şunu al, şunu al, şu, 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 şu. 4 tane gapple. İşte bu. 10 saniye kaldı deathmatch'a. Alabilir miyiz? Onu hiç bilemiyorum. Ki altıma da sıçıyorum yani. Ya deathmatch burada oynanır mı lan? Team. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel lan, zehir iksir attım. Birine zehir. Abi kaç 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 kaç. Bunlar beni ezer. Bunlar kim bu arada? XD. Hadi. GG. Diğeri nerede lan? GG. GG. Arkadaşlar kazandık. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.